Herkese selamlar, hoş geldiniz. Yeni ama ekonomik bir Android telefon modeli isteyenler ya da ilk kez akıllı telefon kullanacak olanlar için bu videoda Poco C40'ı detaylı bir şekilde inceliyorum. Poco C40 Türkiye'de üretilen ilk POCO telefonu olma özelliği taşıyor. Tabi buna ek 6000 mAh kapasiteli pili ve 6,71 inçlik dev ekranıyla göze çarpan bir akıllı telefon. Peki başka neler sunuyor derseniz lafı daha fazla uzatmadan detaylara tasarımdan başlıyorum. Giriş seviyesi ama yerli üretim bir cihaz olan C40 Poco'nun tasarım diline yakın bir çizgiyle geliyor. Bunu uzaktan bakınca da zaten hemen anlıyorsunuz. Üst segment telefonların gövdelerinde genelde alüminyum, cam ve metal malzemeler yer alırken giriş seviyesi cihazların gövdesine genellikle plastik malzeme kullanılıyor ki hani buna zaten aşinayız. Poco C40'da giriş seviyesi bir cihaz olduğundan burada ağırlıklı plastik malzeme kullanılmış. Telefonun arkasındaki deri benzeri doku hem iyi bir hissiyat sağlıyor hem de parmak izlerini çok göstermiyor. Aynı zamanda elde tutuşu da güçlendiriyor. Yani daha rahat bir şekilde elde tutabiliyorsunuz. Cihazın sol kenarında sim kart ve microSD kart girişi, sağ kenarında ise ses ve güç tuşları yer alıyor. Telefonun arka tarafına baktığımızda burada iki adet kamera lensi ve Poco yazısı dikkatleri çekiyor. Parmak izi sensörü de yine buraya konumlandırılmış arkadaşlar. Parmak izi sensörü hızlı bir performans sunsa da bu sensör yani erişim açısından biraz yukarıda kalıyor. Tek elle telefonu kullanırken buraya ulaşmak biraz zor olabilir, zorlanabilirsiniz. Bu sensör telefonun arkasında daha aşağıda bir yerde konumlandırılsaydı çok daha kullanışlı olabilirmiş. Yani ben böyle düşünüyorum. En azından ortaya falan konumlandırılabilirmiş. Ama dediğim gibi sensörün hızında herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Cihazın üst kenarında 3.5 milim kulaklık girişi var ama kutu içerisinde kablolu bir kulaklık yok. Alt kenarda ise USB-C bağlantı noktası ve hoparlör ızgarası var. Burada stereo destekli hoparlör de ne yazık ki yok. Tek hoparlör olmasına rağmen bu arada ses çıkışı ideal seviyede. Ses kalitesi açısından da hani ortalama diyebilirim.
This is our chance to control the truth, the concepts. This ain't no 50 coming up easy, cop this 63. Wrap this satin black, just like my soul, no Holy Ghost.
Şimdi ses, kulaklık demişken burada FM radyo özelliği de var. Evet, FM radyo ne alaka diyebilirsiniz ama son dönemde akıllı telefonlarda internet üzerinden radyo dinlemek sıkça tercih ediliyor. Poco'da C40'da klasik radyoyu sevenler için kullanışlı bir FM radyo uygulamasına sahip. Bu uygulama kullanışlı ve anlaşılır bir arayüzle geliyor. Radyo frekanslarını tek tuşla otomatik olarak da bulabilirsiniz ya da elle de kendi frekansınızı ayarlayabilirsiniz. Tabii ki radyonun çalışması için 3.5 milim kulaklık jackını takmanız gerekiyor yani o sokete. Kulaklık takılıyken sesi hoparlörden de alabilirsiniz. Yani kulaklığınız yoksa FM radyoyu da kullanamıyorsunuz ne yazık ki. Dayanıklılık konusunda telefon suya veya toza karşı herhangi bir sertifikaya sahip değil. Gerçi bunun giriş seviyesi pek çok cihazda görüyoruz. Ancak bu tarz bir koruma olsa çok daha iyi olabilirmiş tam bu noktada. Renk seçenekleri açısından bende yeşil var ama siyah ya da sarı renk seçenekleri de piyasada mevcut. Hani istediğinizi tercih edebilirsiniz. İncelemeye ekrandan devam edecek olursak şöyle ki bu aslında cihazın en önemli özelliklerinden biri. 6,71 inç değerindeki LCD ekran HD Plus çözünürlük ve 400 nite kadar parlaklık sunabiliyor.
Öte yandan ürünün ekranını çizilmelere karşı daha dayanıklı hale getirmek için Gorilla Glass koruması da burada mevcut. LCD ekranın geniş görüş açıları var. Ekran parlaklığı yeterli seviyede. Dışarıda güneş ışığı altında bile telefonu kullanmayı sağlayacak kadar parlaklık sunulabiliyor burada size. Renk canlılığı da iyi. Özellikle ekran ayarları içinde bulunan renk şemasından canlı seçeneğini tercih edebilirsiniz. Eğer daha sıcak renkleri seviyorsanız bu tercihiniz ise doygun modu da seçebilirsiniz burada. Bu arada ekranın renk sıcaklığını elinizle ayarlama imkanınız da mevcut. Yani manuel olarak da bir özelleştirme yapabiliyorsunuz. Poco C40'ın büyük ekranı internette gezinmek, TikTok veya Instagram'ı kullanmak, Netflix veya YouTube'da video izlemek için fazlasıyla yeterli. Video izlemeyi seven bir kişiyseniz ekran büyüklüğünün yanında çözünürlüğü de sizin için tatmin edici olacaktır diye düşünüyorum. O halde şimdi gelelim bu cihazın performansına. Çünkü giriş seviyesi bir cihaz dediğim için en başta performansını merak ediyor olabilirsiniz. Öncelikle burada daha önce incelediğim telefonlarda kullanılan Qualcomm veya MediaTek imzalı bir işlemci yok. Poco burada farklı bir chipset tercih etmiş. Telefonda 11 nanometrelik JLQ JR510 işlemci bulunuyor. 8 çekirdekli bu işlemci çok üst düzey bir performansa sahip değil. Zaten telefonda giriş seviyesi bir cihaz arkadaşlar. Buradaki chipset performans testlerinde MediaTek MT6799 veya Helio X30'dan daha iyi performans gösteriyor. Bu da MediaTek Helio G35 ya da Snapdragon 450 ile performansta eşit olmasını sağlıyor diyebilirim. Bu işlemciye 4 GB RAM ve 64 GB dahili depolama alanı eşlik ediyor. Aynı zamanda 1 TB'a kadar microSD kart seçeneğiniz de mevcut. Bu işlemci günlük kullandığınız uygulamaları sorunsuz bir şekilde çalıştırsa da performansa ihtiyaç duyan oyunları üst düzey ayarlarda çalışmak için çok yeterli değil. Asphalt 9 ve PUBG Mobile gibi oyunları düşük grafik ayarlarında sorunsuz bir şekilde çalıştırsa da üst düzey grafik ayarlarında akıcılık biraz düşebiliyor. 4 GB RAM uygulamalar arasında geçerken yani o hız konusunda size hani bir akıcılık sağlıyor. Son açtığınız 3 uygulama arasında yeniden başlatma veya yüklemeye ihtiyaç duymadan geçiş yapabilirsiniz. Poco C40 kutusundan Android 11 işletim sistemi ve MIUI 13 kullanıcı arayüzüyle çıkıyor. Bir süredir kullanımda olan MIUI 13 kullanıcıların karşısına Android'in saf versiyonundakine kıyasla daha farklı bir sistem teması ve ikonlarla çıkıyor. Ancak bu tema ve ikonları isterseniz değiştirebilirsiniz. Uygulama çekmecesi uygulamaları otomatik olarak kategorilere ayırabiliyor. Bu kategoriler arasında ekranın üst kısmındaki sekmeler üzerinden geçiş yapılabiliyor. Tümü başlığı altında telefondaki tüm uygulamaları görmek mümkün. Burada size bildirim ve kontrol merkezi tarzında iki farklı seçenek sunuluyor. Bunlardan biri daha önceden de aşina olunan eski sürüm. Burada araçlar ve bildirimleri görüntülemek için durum çubuğunu aşağı çekmek yeterli oluyor. Yeni sürümde ise iOS'tekine benzer bir tasarım söz konusu. Kullanıcılar durum çubuğunu sol taraftan aşağıya çektiklerinde bildirimleri, sağ taraftan aşağıya çektiklerinde ise kontrol merkezini görebiliyor. Burada bloatware uygulamalar da çok yok. Hatta Chrome, Gmail, mesajlar ve telefon uygulamaları hizmet verdikleri alanda varsayılan çözüm olarak sunuluyor.
Performans konusunda şimdi asıl gelelim pil konusuna, çünkü buradaki en can alıcı özellik 6000 mAh kapasiteli büyük pil. Bu da cihazın uzun bir pil ömrü sergilemesine yardımcı oluyor. Yoğun bir kullanım senaryosunda telefonun pili bir günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Normal bir kullanım senaryosunda ise pil 2 gün boyunca rahatlıkla ayakta kalabiliyor. Cihazın 18 Watt hızlı şarj desteği var ama kutudan hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Bunun yerine kutuda 10 Watt'lık bir adaptör var. Bu 10 Watt'lık adaptörü kullanarak 2 saatlik şarjla %50 civarı bir şarj elde edebilirsiniz. Telefonda kablosuz şarj özelliği ise ne yazık ki mevcut değil. Gelelim şimdi Poco C40'ın kameralarına. Poco C40'ın arka tarafında 13 ve 2 megapiksel sensörlerden oluşan ikili kamera sistemi var. Poco C40 üst düzey akıllı telefonlarla sunulan kamera özelliklerine sahip olmasa da iyi ışık koşullarında çoğu kullanıcıyı tatmin edecek sonuçlara imza atabiliyor. Detaylar yeterli olsa da çok etkileyici görünmediklerini belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Çimen ya da çiçek gibi karmaşık detaylar bazen hani göze karmaşık gelebiliyor. Dinamik aralık ise iyi seviyede, ancak otomatik HDR aktif olmasına rağmen bazı senaryolarda HDR devreye girmeyebiliyor. Renklere gelirsek gerçekteki gibi görünüyor diyebilirim. Gürültü ise kendi segmentine göre iyi derecede. Gece çekimlerinde gürültü etkisi belli olsa da yine de gece modu daha dengeli kareler yakalamanıza yardımcı oluyor. Gece moduyla çekilen kareler çok parlak değil ama gürültü azaltılıyor ve detaylar biraz daha artıyor. Telefonun ön tarafında ise 5 megapiksellik selfie kamerası yer alıyor. Bu kamerayla çektiğim karelerin performansı da ortalama düzeyde. Video konusunda telefonun hem ana hem de ön kamerası 4K video kaydı yeteneğine sahip değil. Arka kamera saniyede 30 kare Full HD video yapabiliyor. Kamera iyi ışık koşullarında başarılı kareler, videolar çekebiliyor. Stabilizasyon yeterli. Gece çekimlerinde ise grenlenmeler görülebiliyor. O halde sonuca bağlayacak olursam Poco C40 hem büyük ekran hem de uzun pil ömrü arayan kullanıcıların tercih edebileceği bir akıllı telefon olmuş. Ekran içeride ya da dışarıda iyi bir görsel deneyim sağlıyor. Şık ve ergonomik tasarım aynı fiyat segmentindeki diğer ürünlerin arasında dikkat çekici olabilir. Sahip olduğu teknik donanım giriş seviyesi bir akıllı telefondan beklenen temel işlevleri yerine getirmek için fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Yani o sizin istediğiniz temel düzeydeki uygulamaları burada çalıştırabilirsiniz. Aynı şey ana kamera için de geçerli. Günlük hayatta hani ihtiyaç duyduğunuz anlarda sizi memnun edecek kareler çekebiliyor bu kamera. Kısacası Poco C40 Türkiye'de üretilen ilk POCO telefon. Günlük kullanımda çok fazla oyun oynayan biri değilseniz ve WhatsApp, TikTok ve Instagram gibi uygulamaları sık sık kullanıyorsanız Poco C40 sizin için uygun bir seçim olabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Poco C40'ı özetlemeye, anlatmaya çalıştım. Eğer değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right.